Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Selamünaleyküm Hür TV izleyicileri ve dinleyicileri. Daha önceki derslerimizde Besmele'nin öneminden, Besmele'nin ne anlama geldiğinden, neleri kapsadığından, nasıl besmele çekersek ne kadar güçlü olacağından gibi konulardan bahsettik. Aslında tüm kainatın besmele çektiğini, hal diliyle virdi zebanı olduğunu gibi konulardan bahsettik. Bugün de birinci sözde de geçen kudret mucizeleri kelimesi ve kudret mucizeleriyle de Allah'ı tanımak kavramı üzerinde yoğunlaşmaya çalışacağız inşallah. Evet, Üstad birinci sözde, evet o münim hakiki bizden o kıymetli nimetlere, mallara bedel istediği fiyatsa üç şeydir diyor. Biri zikir, biri şükür, biri fikirdir. Bunu daha önceden de okumuştuk zaten. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler harikayı sanat olan nimetler, Ehad Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Evet, birinci sözde geçen kavramlar. Bu bölümü müzakere etmeye çalışacağız inşallah.
Şimdi burada ben gireyim isterseniz.
Hı hı.
Ehad ve Samet kelimelerini. Buradaki Esma-i Hüsna şimdi açmaya çalışacağız zaten. Belki şükrü, belki zikri, Samet nedir, Ehad nedir, Vahid nedir, sonra mucize-i kudret nedir? İnşallah bunları şimdi şey yapmaya çalışalım. Ehad ve Vahid aynı kökten gelen ve benzer manalarda olan kelime Allah'ın isimleridir. Bu kelimeler Allah için kullanıldığında Kul huvallahu ahad Allahu samet diyoruz ya, İhlas suresinde geçen Ehad ve Samet şu demek, Allah için kullanıldığında tek parçalara ayrılması ya da miktarının artması, eksilmesi imkansız olan bir olan Allah demek. Samet ise Esma-ül Hüsna'dan, Allah'ın güzel isimlerinden, bu isimlerindendir. Es-Samet hiçbir şeye muhtaç olmayan, hiç kimseye muhtaç olmayan ama herkesin ve her şeyin ona muhtaç olduğu Allah demektir. Kul huvallahu ahad, Allahu samet. Samet de bu anlamda geliyor ki birinci sözde bediüzzaman zaten yukarıda okuduğunuz gibi bu şeyleri Esma-i Hüsna'yı kullandı. Daha önce de dikkate vermiştik.
11 Esma-i Hüsna diğer isimleridir. Başta lafzullah, Allah lafzı olmak üzere diğer isimleri de Esma-i Hüsna'yı da bediüzzaman 11 sefer kullanır. Diğer isimleri de kapsayan şeylerdir bunlar.
Hı hı.
Dolayısıyla tekrarlarıyla 35 sefer. Demek ki yani birinci sözü okumak aynı zamanda zikir, aynı zamanda şükürdür.
Evet.
Çünkü Esma-i aynı zamanda da tefekkür. Mucize-i kudret kelimesi üzerinde duralım şimdi biraz.
Evet.
Mucize insan gücünün, insan takatının üstünde olan bir şeyi yapmak ve sergilemek ve ortaya koymaktır. Peygamberlerin aleyhissalatü vesselamın elleriyle sergilenen mucizeler vardır. Mesela onların eliyle mucizeler gösteriliyor ama Allah peygamberlerin eliyle mucizeler sergiliyor ki insan takatının fevkinde olan işler yapıyor peygamber, ona bir delildir. Ama Allah bize de hepimize de milyarlarca, milyonlarca kudret mucizesi gösteriyor. Aynı zamanda Allah toprağın eliyle sebze, ağaç, ağaçların eliyle meyveler, insanlara meyveler ikram eder. İşte bu toprak, sebze, ağaç ve meyvelerin her biri bir kudret mucizesi. Onları sulayan, büyümelerine sebep olan güneş de kudret mucizesi olarak orada duruyor. Yağmur da güneş onlara ısı ve hararetiyle onları pişiren, o meyveleri, sebzeleri pişiren, ağaçları pişiren güneş de kudret mucizesi. Onlara hayat suyu olan su, rahmet, yağmur da bir kudret mucizesidir. Zira bunları yapmak zaten insanlığın gücünün, takatının üstündedir. Yani imkansızdır. Bir yaprağın, bir çiçeğin, bir gözün, bir kulağın ve nihayet güneşin, ayın, yıldızların, bitkilerin, hayvanların vesaire bütün mahlukatın yapılmaları da insan gücünün sonsuz denecek kadar ötelerindedir yani. Bu imkansız böyle bir şeyi yapmaları ve bunların da her biri bir kudret mucizesidir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bize ne yapıyor? Böylece her bir, ya ben peygamberi görmedim, göremedim. Ben Allah'ın varlığına, birliğine, ahad ve samet olduğuna, her şeyi idare ettiğine, sevk ettiğine nasıl inanacağım? İşte kudret mucizeleri.
Kendimiz baştan aşağı kudret mucizesiyiz. Bütün organlarımız, duyularımız, duygularımız ve kainat baştan aşağı bitkileriyle, hayvanlarıyla, unsurlarıyla, uzuvlarıyla, yağmurlarıyla, bulutlarıyla vesairesiyle hepsi baştan aşağı, baştan sona kudret mucizeleridir.
Evet. Başta Bismillah zikir olduğuna göre Bismillah'taki Allah lafzı celalini Rahman ve Rahim esmalarında anlamaya çalışalım. Müzakere edelim, mütalaa edelim. Şimdi hep her gün söylüyoruz Allah, Allah, inşallah, işte Rahman, Rahim. Hep bunlar genel olarak işte anlamları sadece veriliyor. Ama biz bunu çevremizde nasıl okumalıyız, nasıl anlamalıyız? Bu konu hakkında çok bir bilgimiz yok. Bunu da biraz irdelersek Ali abi iyi olur. Üstadımız mektubatta diyor ki evet, Zat-ı Akdes'in alem-i zatisi ve en azami ismi olan Lafzullah'tır. Evet, bu önemli bir kavram. Evet, Zat-ı Akdes'in alem-i zatisi ve en azami ismi olan Lafzullah'tır diyor.
Yani zat-ı akdes her şeyden mukaddes olan, bütün eksikliklerden, nekaisten, noksanlıklardan, azden vesaire mukaddes olan, şey olan, yüce olan, beri olan, zat-ı akdes, kutsi olan Cenab-ı Hakk'ın zatı, onun alem-i zatısı, alem işareti ve göstergesi, alem-i zatısı yani kendi zatının ve en azami ismi olan, en büyük ismi olan, ismi azam olan Lafzullah'tır.
Hı hı.
Yani Allah lafzıdır.
Hı hı.
Buradaki söylediği şey bu. Evet, isterseniz devam edelim.
Abi hani
Zatı,
daha önce Besmele'de çekirdek demiştik ya. Yani Allah kelimesi de Allah'ın tüm esmasının çekirdeği ve hepsini kapsayan bir isim diyebilir miyiz yani?
evet. Eyvallah, lafzullah zaten öyledir. Öyle bir alemdir. Başka isimler onu şey yapmaz. Başka isimler onu, diğer isimleri kapsamaz. Ama lafzullah dediğiniz gibi Allah lafzı bütün esmayı, bütün isimleri içine alır, kapsar. Belki daha teferruatlı olarak ileride bunun şeylerini inşallah daha anlayabiliriz.
Evet.
Evet, evet, devam et.
Zat-ı vacibül vücut kaydıysa vücubu vücut uluhiyetin lazım-ı zarurisi ve Zat-ı Zülcelal'e karşı bir ünvan-ı mülahazı olduğundan lafzullah sair esma ve sıfatı camiyeti ve ismi azam olduğu itibarıyla delaleti iltizamiye ile delalet ettiği gibi vacib-ül vücut ünvanına dahi o delaleti iltizamiye ile delalet ediyor. Evet, biraz karışık görünüyor.
İşte
Bunu açmamız lazım.
yok. Orada sorduğun sorunun cevabı da burada yani aynı zamanda.
Evet.
Allah'ın zatisi, lazımı, zaruriyesidir bu isim. Allah ve bütün isimleri de ne yapıyor? İhtiva ediyor diyor. Diğer bütün ve ismi azamdır diyor. Dolayısıyla en büyük isimdir. Bütün isimleri ihtiva ediyor. Zatı vacibi vücut demek varlığı zorunlu olan, var olmak için hiçbir sebebe ve hiçbir şeye ihtiyaç olmayan Allah demek.
Hı.
Zatı vacibi vücut bu demek.
Yani
Uluhiyetin efendim.
varlığı zorunlu ve hiçbir şeye ihtiyacı olmayan.
Evet.
Doğru mu?
Bunu da gösteren nedir? İşte kainattır. Kainatı yarattı.
Evet.
Bir yaratan olması lazım. Aynen şey gibi mesela tren şeyini düşünebiliriz, vagonları. 40 vagonlu bir treni 39.sunu kim çekiyor? 40.sını kim çekiyor? 39, 38, 37, 36, 35 neyse geliyor. Bir şeyi kim çekiyor? Birincisini kim çekiyor? Birinci diğerlerini çekiyor. Birincisi vagonu çeken kimdir?
Ya bakın.
Lokomotiftir. Lokomotif ne demektir? Çekip çekilmeyene lokomotif denir.
Evet.
Kendisinden, motorun gücü kendisindendir. Yani meseleyi biraz anlamak için bu örneği veriyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla Cenab-ı Hak zorunludur yani. Bu kainatı yaratan odur. Yaratıp yaratılmayan, isim ve sıfatları sonsuz olan, ilim, iradesi ve kudreti sonsuz olan zata Allah, vacibi vücud olan Allah diyor. Ve bu zaruridir yani olması varlığı.
Evet.
Uluhiyetin lazımı zaruresi ise yani Allah'lığın, ilahlığın zatı lazımı zaruresi zorunlu gereği zaruri olmak lazım olan. Mesela güneşin lazımı zaruriyesi nedir? Işık vermesidir, ısı vermesidir. Işık ve ısı veren ve yedi rengi içinde taşıyan ve devamlı hareket eden şeye, devamlı bu işi yapan şeye güneş diyoruz. Lazımı zaruriyesi nedir? Onun lazımı zaruriyesi ısı, ışık ve yedi rengi vermesidir.
Bunları vermeyene güneş denmez. Mesela lambanın lazımı zaruriyesi nedir? Lambanın lazımı zaruriyesi aydınlatmasıdır. Aydınlatmayan bir şeye lamba denilemez, ona başka bir şey denilir. İşte bu misaller gibi lafzullah'ın yani Allah lafzının tabirinin lazım-ı zaruriyesi şudur. Allah lafzı mücevherlerle dolu bir hazine gibi. Bütün isim ve sıfatları dairesine ve içine alır ve her bir isim ve sıfatlara da işareti haizdir. Yani o isim ve sıfatlara tek tek mana olarak işaret eder Allah lafzı. Allah demek kadir olan demek, Allah demek rezzak olan demek, Allah kerim olan demek, Allah samet demek, Allah şifa veren şafi demek, Allah hakim demek, kadir demek, yani böyle ilahi cemil demek vesaire. Bütün esmaların şey, Allah nedir? Kadirdir. Allah hakimdir. Allah alimdir. Allah razıktır. Allah kerimdir. Allah cevattır. Allah bütün bu isimleri alıyor ve zaruri lazımesidir. Yani bunlar da Allah'ın. Bu kapsayıcı ihata ve kuşatıcılık manası Allah'ın diğer has ve özel isimlerinde yoktur. Mesela Kadir dediniz mi? Diğer isimleri içine almaz yani. Samed'i içine almaz. Rezzak'ı içine almaz. Ama Allah deyince bütün bu isimleri alır. Veya Samet deyince başka isimleri içine almaz. Ki onlar sadece kendi manalarına yani işaret ederler ve delalet ederler. Başka isim ve sıfatları kendileri içine almazlar, kapsamazlar. İşte Allah lafzının diğer özel isimlerden farkı ise Allah lafzı celali Zat-ı Akdes'in bir ünvan ve ismidir. Yani Allah'ın zatına ait bir isim ve sıfattır. Bütün mükemmel isim ve sıfatlarının da kaynağıdır ve menbaıdır. Menba olan da yine Allah'tır. Zat-ı Akdes olmasından dolayı Allah'ın zatını temsil eden Allah lafzı dolaylı olarak da bütün mükemmel isim ve sıfatları da kendi içinde bunları ne yapıyor? Barındırıyor. Mesela Rahman Allah'ın özel bir ismidir. Ama sadece müsemmasına yani kendisine delalet ediyor ve işaret ediyor. Allah lafzı sair isim ve sıfatlar ihata ve işareti yoktur Rahman isminin. Bu noktadan Rahman Allah lafzı gibi kuşatıcı ve ihata eden bir isim değildir. Diğerlerinde ne yapmıyor? Kendisinde kapsamıyor, barındırmıyor.
Dolayısıyla lafzullah, yani Allah lafzı Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatlarının hepsini kapsayan, içine alan, ihata eden lafzullah'tır. Dolayısıyla bir Allah dediğimizde bütün bu esmayı da kastediyoruz. Sonsuz isim ve sıfatları da kastediyoruz. Ve böylece bir Allah demekte sonsuz isim ve sıfatlar kadar bir sevap, bir zikir, bir feyiz, bir tefekkür kazanmış oluruz.
Tabii bu bakış açısıyla bunu söylersek. <laughs>
Yani bu bakışıyla bakan adam bunu söylerse, değil mi? Bu niyet ile, bu kast ile, bu şuur ile, bu düşünce ile Allah derse, evet herkes Allah Allah der. Başka kelimeleri de söyler ama bir kelimenin manası, anlamı, kapsamı vesairesi bilindiğinde ve o şuur ve kast ile ve irade ile ve niyet ile söylendiğinde o zaman sonsuz feyizleri, sonsuz bereketleri, sonsuz ondan sonra şeyi ne alabilir? Güzellikleri, iyilikleri, sevapları kazanabilir böylece. Demek ki her an Allah Allah demeye ihtiyacımız var ki zaten onun için de namazın her tarafında, değil mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber ve diğer tesbihatın her tarafında ve dualarımızın her tarafında bunun için vardır. O zaman her zaman demek ki Allah demeye muhtacız ve dememiz lazım ki bu kadar sıkıntılara, problemlere, bu kadar günahlara karşı kendimizi ne yapalım? Muhafaza edebilelim ve feyiz kazanabilelim inşallah.
Evet Ali abi, bu dersimizde Allah lafzının diğer tüm isimleri de kapsadığını, mucize-i kudretin ne olduğunu, sadece peygamberlerin eliyle gerçekleşen şeylerin mucize olmadığını, aynı zamanda bunun yanında Allah'ın güneşi yaratması, yağmur yağdırması, bize ağaçlardan, bitkilerden sebze meyve ikram etmesi de bir mucizedir. Çünkü biz bunu yapamıyoruz, bizim elimizden gelmiyor. Bu noktada aciz ve yetersiz kalıyoruz. Derslerini öğrendik. Teşekkür ediyoruz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.